Dedikodu, gıybet, fitne, olumsuz şeylerde gerçek düşman kim? Burayı fark etmenizi rica ediyorum. Yani bunun altında aslında iblis der ki senden öyle nefret ediyorum ki seni öldürmek istiyorum ama sana yaklaşamıyorum. Hiç değilse dışarıdan zehir ile sana yaklaşmak istiyorum. Kendini bilen ise bu tür şeylerden etkilenmez. Birçok iniş ve çıkışın zelzelesinden korunur. Ama asıl saldıranın o insan suretindeki varlıklar olmadığını, onu kullananın ne olduğunu fark etmeniz lazım. Yani iblis size gıcık olduğunda her yerden ve yönden saldırır. Tam bir iman ile korunmadığınız sürece her şeyden etkilenirsiniz. İman ise insanı çepeçevre saran çok güçlü bir himayedir.